Mineciğim.
Ay, uyumuşum.
İyi geldim biraz.
Geldi vallahi. Bayıldım mı ben?
Farkında değil misin?
Yo. Allah kahretsin o Şevket'i. Canavar ruhlu.
Kapat şu konuyu Mine.
Ya kapat. Ben ne dedim ayol? Kırdı döktü.
Çay yaptım, içer misin bir dilim limonla?
İçerim canım. Ah, iyi ki sana gelmişim.
Tabii ya. Başka kime gidecektin?
Nazan.
Efendim, bir şey mi istedin?
Ben bu adamdan ayrılacağım.
Öfkeyle karar verilmez bu işlerde Mineciğim.
Yok yok, öfke falan değil, yetti. Bardağı taşırdık artık.
Bırak, ne yapıyorsun? Ben toplarım onları. Ali, görüyor musun nasıl kapı çalıyor? Açıyorum. Sıkışmıştır. Böyle eve kadar saklar.
Hala bebek. Beni de böyle görecek şimdi.
Aman görsün ne var? Açtım.
Anne merhaba, çok sıkıştım.
Farkındayım. Al o çantayı yerden.
Anne bir dakika.
Bak ama kim var?
Kim? Aa yengem.
Yengen ama pasta getiremedi bugün sana.
Olsun, fark etmez. Annem yapar bir şeyler. <laughs> Çok açım anne.
Tamam, başladık.
Ne bu sessizlik, matem mi var?
Oğlum bırak onu şimdi, git tuvalete, altına edeceksin.
Tamam gidiyorum.
Ay evet, koş oğlum.
Kaldır çantanı.
Kaldıracağım anne, bir dakika. Hmm, hmm.
Çılgın.
Bunların hepsi çılgın Mineciğim. Soya çekim.
<laughs> Ay evet Nazan, hiç güleceğim yoktu. Aileden geliyor, aileden.
Bundan sonra böyle efendim. Yarım maaşa talip. Savaş ekonomisi. E, ne yapalım? Kemerleri sıkacaksınız. Sende tek şeker var Abbas efendi.
Baş üstüne müdür bey. Zaten şeker zararlıdır.
Tabii canım. Şeker yok. Tuz, un bunlar zararlı. Limonları daha küçük kes Abbas efendi.
Olur beyim. Çayla limon mideyi kabartır biliyor musun?
Bilmez miyim? Yediğimiz her şey zarar be. <laughs> En iyisi böyle işte. E, galeta, şeker, çay. Nefis körleteceksin.
Evet efendim. Çok yemek iyi şey değildir.
Günde tek öğün. Fazlası zarar. Tasarruf devri başladı. Değil mi? Yarım maaş. <laughs>
Ya affedersin müdürüm ama sen ne öyle bacılarıma işmar ediyorsun?
Ne iş var Abbas Efendi? Nereden çıkardın?
Ben görmedim mi sanıyorsun? Deminden beri böyle göz kırpıp kaş göz işaretleri ne oluyor?
Saçmalama Abbas Efendi. Sen neler söylüyorsun?
Vallahi affedersin de burada bacılarıma böyle yan bakanı ben...
Puh, sen de kardeş misin be?
Yapma bunu abi.
Yaparım. Abinin yanında olacağına sen o soysuzları savunuyorsun bana.
Çok ayıp abi. O soysuz dediklerin karın, oğlun, gelini.
Bana bak Şükrü, benimle böyle çocuğunu azarlar gibi konuşma, alırım ayağımın altına.
Ha, hadi al bakalım.
Gel buraya, gel.
Dur abi.
Gösteririm ben sana şimdi.
Abi sıkıldım.
Bana böyle karşılık verip durma, geberteceğim seni.
Gel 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 buraya gel gel gel. Şey özür dilerim
Dur abi.
Geberteceğim seni.
efendim. Bu katil, bu katil gene benim boğazıma sarıldı.
Ne, boğazına mı?
Evet efendim.
Sarıldım kurban, namus meselesi. Çok özür dilerim.
Bu olmaz efendim. Şu halime bakın.
Olmaz tabii.
Burası bir iş yeri.
Evet Abbas. Kendine gel.
Haddini bildirin efendim şunun.
Doğru, haddini bildirelim. Ama önce şunun haddini bildireceğim ben. Seni...